Devlet hizmeti demek Allah'a hizmet etmek demek değil. Bir K H K'lıyım, mazlumum ama Allah'ın nazarında değerliyim. Bunu biliyorum. Mazlumum, duamın kabul edile-, kabul edileceğini de biliyorum. Mazlumum, etrafımdaki insanlar bana hangi gözle bakarsa baksın umurumda bile değil. Hiçbir şeyle alakanız yokken bir gece ansızın terörist ilan edilebiliyorsunuz. Müslüman olmak kolay bir şey değil. Müslümanlığın gerektiğini yerine getirmek de kolay bir şey değil. Ama günümüzde kendisini Müslüman toplum olarak gören insanlar sizi bir gece içinde terörist ilan ediyor ve size karşı bütün kapılarını kapatıyorsa düşünmesi gereken bazı noktalar var. Bir camide pısırık oturmakla, bir yerde oturup kendi keyfini geçirmekle, evrad ezkarını yapmakla Müslümanlık yerine gelmiyor. Bebeklerin bile hapse konulduğu dönemde neredeydiniz? Veya insanlara zulmedilirken bu kadar sıkıntı varken kanserli bir hasta her şeyle perişan bir vaziyette dururken hapishane yolları gösterilirken siz kalkıp oradan da dini mi anlatacaksınız? Böyle bir din anlatılmaz yani. Peygamber Efendimiz temsil etmek çok ağır bir yüktür. Onu temsiliyetle beraber onu anlatabilmek de ağır bir yüktür. Ama maalesef günümüzün dindarlarına baktığınız zaman örnek olarak gösterebileceğiniz İmam-ı Azam gibi, İmam-ı Gazali gibi, Bediüzzaman gibi, yani toplumun içinde yetişip toplumu yetiştiren insanlar çok nadir bulunuyor. İleriki bir, bir iki yıl, üç yıl içerisinde insanlar artık yavaş yavaş camileri de terk edecekler. Terörist ilan edilmesine karşın toplum içine karıştığım zaman onlara şu soruyu soruyorum. Bunlar devletin malını çaldılar mı? Yok, çalmadılar. Hırsızlık yaptılar mı? Yok, yapmadılar. Bu insanlar size karşı bir davranışta veya taciz veya başka bir söz olarak bir davranışta bulundular mı? Hayır diyor. Bu insanlar size ne yaptılar iyilikten başka? Biz sözde Müslüman, davranışta ise çok farklı bir varlığız. Mesela bazen diyorlar biz dindar bir toplumuz. Ya neremiz dindar bir? Bizim cebimize dokunmayıncaya kadar biz sesimizi çıkartmıyoruz yani. Bir İslam alimi bakıyorsunuz kürsülerde bağırıp çağırabiliyor. Ama öbür tarafta bir bakıyorsun en ufak bir hadisede sıvışıp kaçmış gitmiş yani. İnsanlar bazen makamın, mevkinin esiri olunca yapacakları zulümde de sınır tanımazlar. Rabbim bizi pısırık dindara, kendini bilmeyen insanlara, zulümde sınır tanımayanlara, korkaklığı benimseyenlere muhtaç ettirmesin.
Hakkari'liyim. Merkez bağlı Gürpınar ilçesinde vaizlik yaparken bir gece ansızın görevden alındığımızı öğrendik. Görevden alınmadan önce bir gün nezarette kalmıştık. O nezaretin çıkışında eve geldiğim zaman ailemden bazılarının senin görevden atıldığını söylediler dediler. Ben de o zaman demek ki bunda da bir takdir vardı deyip geçtik. Meseleyi daha anlamamışken, doğru yorumlama noktasında değilken bakıyorsunuz bazen bazı insanlar işlemediği cürümlerden, yapmadığı şeylerden dolayı sorumlu tutulabiliyor. Hiçbir zaman hakikati söylemekten çekinmedim, ne vaizlikte ne de daha önceki dönemlerde. Çünkü Kur'an'ın bir emri ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gittiği gidişatta sıdk dediğimiz, yani dosdoğru olmayı ister düşüncede, ister fikirde, ister yaşantıda, hal kal bütünlüğü içerisinde veya davranış söz bütünlüğü içerisinde bunu göstermemiz gerekiyor. Bazen doğruluk sizin aleyhinize gözüküyor gibi gözükse de aslında neticesi her zaman meyvesi en güzel olan makamdır. Peygamberlerden sonraki en yüksek makama tabiyet de vaizlikte gerekli olan bir unsurdur. Davranışlar ve sözlerde her zaman doğruyu temsil etmek bizim vazifemizdir. Ama bugün hadiseler içerisine baktığınız zaman hiçbir şeyle alakanız yokken bir gece ansızın terörist ilan edilebiliyorsunuz. Bir insanın terörist ilan edilebilmesi için onun bir fiiliyat da ortaya koymuş olması gerekiyor. Yani devlete karşı bir suç işlemiş olması gerekiyor. Ya adam öldürmüş olması ya da başka bir şeyden dolayı bir oluşumun içerisinde yer almış olması gerekiyor. Ama bir gece ansızın kalkıp da siz teröristsiniz, o yaftayı size yapıştırdıkları zaman hem kendiniz rahatsız oluyorsunuz hem toplum nazarında farklı bir gözle bakılmaya başlanıyorsunuz. Şahsen görevden atıldıktan sonra etrafıma baktım. Nihayetinde eğer siz Allah Resulü'nün hayatını çok iyi okumuşsanız, sahabenin hayatını çok iyi irdelemişseniz, çok büyük alimlerin çektiği sıkıntıları iyi irdelemişseniz, bu dünya bir keyif yeri değil, bir sefahat yeri değil. Burası bir sıkıntı ve ızdırap yeridir. Ama bazen bakıyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları davet ederken horlanmış, hakir görülmüş. Ama maalesef o insanlar müşrik olmasına karşın bizim toplum Müslüman olarak kendisini göstermeye karşın aynı müşriklerin davranışlarını sergilediğine bizzat şahit olduk. Müslüman olmak kolay bir şey değil. Müslümanlığın gerektiğini yerine getirmek de kolay bir şey değil. Ama günümüzde kendisini Müslüman toplum olarak gören insanlar sizi bir gece içinde terörist ilan ediyor ve size karşı bütün kapılarını kapatıyorsa düşünmesi gereken bazı noktalar var.
Bazen üzülüyoruz tabii ki. Mesela keşke diyorum bazen daha önceki insanlar hiçbir suçları yokken tartaklanırken yanlarında çok yer alabilseydim. Veya bazı insanlar hor ve hakir görülürken onların yanında yer alabilseydim. Toplum nezdinde bize sevdilen insanların çok kaliteli insan olmadığını öğrenebilseydik. Tabii zaman içerisinde sizin başınıza hadiseler gelince artık bazı şeyleri daha farklı kavramaya başlıyorsunuz. Örneğin benimsediğiniz toplumda dindar kesim insanlarına karşı artık farklı bir gözle bakıyorsunuz. Şahsen ben bugün baktığımda sol kesime karşı insanların devamlı uzak duruşuna karşı ben hakikati söylediklerinden dolayı her zaman o insanlara gereklilik veya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bir camide pısırık oturmakla, bir yerde oturup kendi keyfini geçirmekle, evrad ezkarını yapmakla Müslümanlık yerine gelmiyor. Bebeklerin bile hapse konulduğu dönemde neredeydiniz? Veya insanlara zulmedilirken bu kadar sıkıntı varken kanserli bir hasta aç, her şeyle perişan bir vaziyette dururken, hapishane yolları gösterilirken siz kalkıp oradan da dini mi anlatacaksınız? Böyle bir din anlatılmaz yani. Bizim önce Kur'an'ı içselleştirmemiz gerekiyor. Bugün bunu gördük. Maalesef toplum olarak çok sıkıntılıyız. Zihnen hastayız, manen hastayız, düşünce olarak hastayız, fikir olarak hastayız. Söz ve davranış bütünlüğü içerisinde hiçbir zaman yer alamıyoruz. Bizim buradaki en büyük problemimiz de şu zannediyorum. Biz kendi içimizde hadiseleri kavrarken merkeze ben edasını koyarak hareket ediyoruz. Oysa bizim kalkıp hakikati her zaman haykırmamız gerekiyor. Mazlum kim olursa olsun, ister Budist olsun, ister solcu olsun, ister hangi grupta olursa olsun, mazlumsa onun yanında yer alabilmek büyük bir şereftir diyorum. Hatta bununla ilgili e, Hilful Fudul Cemiyeti kurulduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra sahabelerine bunu övünerek anlattığına şahit oluyoruz. Çok enteresandır. Her gün Hilful Fudul Cemiyeti'nden bahseden alim, tırnak içinde belirteyim, alim geçinen veya topluma rehberlik eden veya o insanları başka bir yöne kanalize edip güya manevi olarak yetiştiren insanlara şunu soruyorum. Neredeydiniz? Siz bana hangi dini anlatabilirsiniz? İslam dininin güzelliğini mi anlatacaksınız? Hayır, hiçbir şekilde anlatamazsın. Hatta ben bazen diyorum ki çok fazla saygı gösterdiğimden dolayı dahi kendime kızıyorum. Çünkü Bir mazlum mazlumdur, yanında yer almak gerekiyor. Bu vicdani bir vazifedir. E bugün baktığımız zaman ben kürsülerde konuştuğum zaman hakikati söylemekten hiçbir zaman çekinmedim. Çünkü önümde Kur'an var ve bunun yanında benim arkamda bir İslam kültürü var ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamında insanlara bir şey anlatıyorsunuz. E şimdi kendi içimde ben oraya siyaseti sokamam. Yanlışları sokamam. Politikaya ait düşünceleri oraya sokamam. Çünkü Peygamber Efendimiz temsil etmek çok ağır bir yüktür. Onu temsiliyetle beraber onu anlatabilmek de ağır bir yüktür. Ama maalesef günümüzün dindarlarına baktığınız zaman örnek olarak gösterebileceğiniz İmam-ı Azam gibi, İmam-ı Gazali gibi, Bediüzzaman gibi, yani toplumun içinde yetişip toplumu yetiştiren insanlar çok nadir bulunuyor. Devlet hizmetinde bulunmak evet belki insana bir şeyler kazandırabilir ama devlet hizmeti demek Allah'a hizmet etmek demek değildir. Resul-i Ekrem'e hizmet etmek demek değildir. E bugün hakikat bakıyorsunuz, söylemeniz gereken yerde de söylemediğiniz zaman hakikatin de bir değeri kalmıyor. Bir gece ansızın kalkıyoruz, toplum nazarında terörist ilan ediliyoruz. O zaman arkadaşlarımdan bazıları, iki tanesi ziyaretime geldi. Koskoca Diyanet camiası içinde bu kadar tanıdığımız insanlara mukabil. Ya ben dedim, ben dışarıdan bir cemaat olsam sizin için örnek alayım ki? Korkuyorsunuz. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde belirtiyor. Ya Rabbi korkaklıktan sana sığınırım. Hakikati söyleyemiyorsan o zaman din hizmetkarlığına soyunmanın bir manası da yoktur. Vicdanı merkeze alabilirsek, bakın din demiyorum, vicdanı merkeze alabilirsek birçok insana birçok noktada ulaşabilir, onların hakikate ulaşmasına da vesile olabiliriz. Ama zannediyorum bundan sonraki süreçte insanlar din insanlarına karşı alabildiğine soğuk davranacaklar. Çok değil yani ileriki bir, bir iki yıl, üç yıl içerisinde insanlar artık yavaş yavaş camileri de terk edecekler. Sebebine gelince cami Allah'ın evidir. Siz oraya siyaseti soktuğunuz zaman bütün maneviyatı dağıtmış olursunuz. Maalesef bugün iliklerine kadar cami siyasetin içine sokuldu. Oysa biz altı yüz elli yedi tabi memurlar olarak o zaman için diyorum, siyasetle hiçbir alakamızın olmaması gerekiyor. Bugün bir siyasetçi gider, gelir, öbürü gelir, öbürü gider. Ama din Cenab-ı Hakk'ın yanında ayrı bir şekilde bütün insanlığa seslenebildiğinden dolayı siz küçük kısır bir döngü içerisine koyarsanız hem dinin alanını da daraltmış olursunuz, değerini de azaltmış olursunuz. Ben şahsen terörist ilan edilen insanı tırnak içinde belirtiyorum.
Hiçbirisinin tecavüzcü olduğuna rast gelmedim. Tanıdığım insanlar için. Hepsini tanıdığımı söyleyemem zaten. Tanıdığım insanların hepsinin dürüst olduğunu söyleyebilirim. Hatta bir tokat atsanız bile ya niye tokat atıyorsunuz diyen insanları bile gördüm. Oysa ben biraz fıtraten sert olmama karşı birisi tokat atarsa ya elini tutarım ya da tokatım aynısının mukabele veririm yani. Ama bu insanlar dövene elsiz sövene dilsiz derken insanlar bir gece içinde bunları terörist görüyor ve bu insanların terörist ilan edilmesine karşın toplum içine karıştığım zaman onlara şu soruyu soruyorum. Bunlar devletin malını çaldılar mı? Yok, çalmadılar diyor. Hırsızlık yaptılar mı? Yok, yapmadılar diyor. Bu insanlar size karşı bir davranışta veya taciz veya başka bir söz olarak bir davranışta bulundular mı? Hayır diyor. Bu insanlar size ne yaptılar iyilikten başka? Yok hocam diyor. Onlar öyle yapmayacaklardı diyor. E neye göre gidecekler? Yani bu insanlar neye göre, hangi kriteriye göre gidecek? Peki hukuki alanda diyelim ki medeni hukuk veya hangi C M K'da hangisinde suç işlemişler? Yok. Bir gece ben terörist ilan ettim, teröristsiniz diyor ve toplumda ona karşı alabildiğine mesafeyi koyabiliyor. Hazreti Peygamber gibi davranacaksak önce insanlara hakikati sunmalıyız. Önce kendimiz temsil etmeliyiz ve ona göre de sunmalıyız. Maalesef şu son on on beş yıl içerisinde cemaat lideri gördüğümüz insanlar veya bir toplumun önderliğini yaptığını zanneden insanlar veya insanlara hakikati sunacağım diye yola çıkıp kürsülerden avazı çıktığı kadar bağıran insanlar bir güne bir gün kalktılar da demediler ya siz bu insanlara zulmediyorsunuz ya. Bu insanların suçu nedir? Ama bizim toplumumuzda beynimize kazınmış bir yanlış var. Devlet Müslümanlığı dediğimiz bir kavram var. Siz devletçi düşünceyle hareket ederseniz devletin her yaptığını mübah görmek mecburiyetindesiniz. Mesela o alimlere soruyorum. Yarın hakikat ortaya çıktığı zaman siz hangi yüzle benim karşıma veya bu dindarların yüzüne çıkacaksınız? Eğer o gün yüz yüze gelebilirsek size bir tükürüğü bile fazla göreceğimi söyleyebilirim. Çünkü hakikati savunan insanlar mazlumdan yana değil de zulümden yana tavırlarını aldıkları zaman kendi değerlerini de sıfırlamış olurlar. Bu yüzden gelecekteki nesiller zannediyorum onlara karşı tavırlarını ortaya koyarken diyecekler ki bu kadar enayiler bu insanları mı takip edip gitmişler? Maalesef bu cümleleri de kullanacaklar. Burası Van. Yan tarafta zaten Restorasyonu yapılmış, Mimar Sinan döneminde yapılmış bir eser. Gerçi restorasyona uygun yapılmamış. Ama öbür tarafta Erek Dağı var. Van'ın eski yerleşim alanı burasıdır. Bakın bu Ermeniler tarafından özellikle talan edilen, yakılıp yıkılan işte şu tümsekler gördüğünüz şeyler hepsi birer evdir.
Evet.
İmam-ı Azam dövülürken o zamanki devleti yöneten şahıs İslam'ın adına yücelteceğini zannediyor. Ama bugün İmam-ı Azam bizim kutuplarda en yüksek zirvede, o insan ise kaçıncı sıradadır bilmem. Ama bildiğim bir şey var. İslam alimleri her yerde, özellikle kendi toplumları içinde çok zulüm görmüşlerdir. O yüzden Peygamber Efendimiz diyor, benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'e gönderilen peygamberler gibidir. Maalesef biz bazen Yahudileri çok aşırı bir şekilde tenkit ediyoruz. Yahudilere ait davranışların çoğusu bizde var. Biz sözde Müslüman, davranışta ise çok farklı bir varlığız. Mesela ben şahsen Hristiyan bir adam olsam veya Budist bir adam olsam, düşünceleriyle olup etrafı irdeleyen bir insan olsam, Müslümanların davranışlarına bakarak Kur'an'ı okusam, ben Müslümanlardan fersah fersah uzak dururum. Bugün en yalancı toplum içerisindeyiz. Televizyonu izliyorsunuz, bir tecavüz hadisesiyle karşı karşıya sürekli. Yine açıyorsunuz televizyonu, haberleri izleyeceğim diyorsunuz. Yalan haberler havada uçuşuyor. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, yalan ile iman aynı kapta bulunmaz. Bazen Bediüzzaman'ın bir cümlesini hatırlatmakta fayda var. Bu televizyon çok izleyen arkadaşlara diyorum. Moralinizi bozmanın bir manası yok. Günübirlik yalanlar havada uçuşurken yapacağınız en güzel şey yalana kulaklarınızı kapatmanızdır. Çünkü Kastamonu lahikasında Bediüzzaman şu ifadeyi kullanıyor. Bu zamanda merak ile radyoya eğilenler, küre arzdaki hadiseleri merak ile dinleyenler hem maddi hem manevi çok zararları vardır. Kısa ve özlü bir şekilde diyor, ya aklını dağıtır divane olur, ya kalbini dağıtır divane olur, ya da fikrini dağıtır ecnebi olur. Şimdi yalanın kabullenme sürecinde toplum şu anda yalana bağışıklık sistemini geliştirmiş bir vaziyettedir. Telefonlarla zaten sersem olmuş bir noktada. Önünü de göremiyor ve insanlar ne yapacaklarını da bilemiyorlar. Mesela bazen diyorlar biz dindar bir toplumuz. Ya neremiz dindar bir toplum? Bizim cebimize dokunmayıncaya kadar biz sesimizi çıkartmıyoruz yani. O zaman şöyle bir merak edilen bir konu.
İslam önce ceptekini mi kabul ediyor yoksa doğruluğu mu? Doğruluğu kabul etmişseniz, imanı, rükünlerini kabul etmişseniz, Allah'ın verdiği şeyler, Allah'a iman noktasında hareket ediyorsanız Allah'ın emirlerini yerine getirmekle mükellefsiniz. Zaten bunu gerektiriyor. Eğer siz Kur'an'a iman etmişseniz, Kur'an'da zulmün, yalanın, riyanın, her türlü insanı alçaltan değerlerin Kur'an'a karşı ters bir yolda olduğunu bilirsiniz ve ondan uzaklaşırsınız. Ama yok, ben hem Kur'an okuyacağım, hem zina edeceğim, hem Kur'an okuyacağım, imanın rükünlerini getireceğim, yeri gelince de işime geleni konuşurum, işime gelmeyeni konuşurum derseniz sizin Kur'an'la bir bağlantınız yoktur yani. Bir şeye talipsek bu mükafatı ve ecri büyük olursa, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntı çeken bir kadın yanından geçerken başına demek ki çok musibetler gelen bu kadın benim başıma gelen senin başına gelmemiştir der. Peygamber Efendimiz oradan çekip gider. Arkasından bir sahabe gelir, kadına der ki siz Resulullah'ı tanımadınız mı diyor. Kadın ne yaptığının farkına varır ve Peygamber Efendimiz'in yanına gider. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bir ifade kullanır. Sabır ilk çekilen andakidir diyor. Yani size musibetler sıcağı sıcağına geldiği zaman sabretmek en iyi mükafattır. Ama bunun dışında sabrın bir üst mertebesi var. O da sebat içinde, yani zamana yayılmış bir vaziyette hareket etmedir. Hiçbir Müslüman kalkıp da kendi içinde bir Müslümanlığın gerektirmediği davranışı yerine getirmez. Mesela haksızlığa uğramışsanız, haksızlığı en güzel şekilde uğradığınızı ifade etmek için önce sözle bir davranış belirtmeniz gerekiyor. İkincisi ise bir medeni hukuk içerisindeyiz. Hukuksal bir faaliyet içerisine girip ya benim bu işi yaptığıma dair bir deliliniz var mı? Yok. Yani bugün siz bir cemaatin içine girmekle cennete girmiyorsunuz. Bir cemaatin içinde yer almakla da cennetten tebşir almış olmuyorsunuz. Hiç kimse de belge almış olamaz. Ben bazen arkadaşlara diyorum ki ya siz farklı yerlere gidiyorsunuz, o toplumlar içinde oturup konuşuyorsunuz ama davranışlarınız İslami değil. Ya işte biz gidiyoruz, tövbe ediyoruz. Ya Peygamber Efendimiz tövbeyi çok kısa bir ifadeyle belirtiyor. Et-tevbetu nedametun. Tövbe pişmanlıktır. Şimdi günümüzdeki insanlara bakalım. Bu kadar insanlara zulmederken pişmanlık eseri var mı? Hayır, olmaz. Çünkü Müslüman kendi yaptığını doğru görmeye başladığı anda itibaren yapacağı zulümlerde de sınır tanımaz. Mesela siz diyebilir misiniz? Hazreti Hüseyin'i bir Yahudi öldürdü. Öldürmemiş. Koskoca Peygamber Efendimizin yanında bulunan sahabenin evladı öldürmüş yani.
Peki biz İslam dünyasında bugün baktığımız zaman peygamber sevgisi her şeyin üstünde yer alması gerekirken peygamberin torunlarını öldürmek için sıraya giren insanları gördük. Şimdi Müslüman kendi egosunu tatmin etmek için bazen öyle akla hayale gelmedik şeyler yapabilir. Mesela bugün baktığınız zaman ya Müslüman geçinen bir toplum var. Ya arkadaş sen hangi değere göre bu insanı suçlamışsın? Hangi kanuna göre bu insanı aldın hapse tıkadın? Tamam, bu insanlar eline silah almışsa, suç işlemişlerse, insanları öldürmüşlerse, kanunun illegal olarak kullanmışlarsa ya al tut hapishaneye götür. Ama bunun da makul bir yolu var yani. İnsanlara zulmederek hapse götürülmez. Bir İslam alimi bakıyorsunuz kürsülerde bağırıp çağırabiliyor. Ama öbür tarafta bir bakıyorsun en ufak bir hadisede sıvışıp kaçmış gitmiş yani. E peki sizin İslam aliminiz nerede kaldı? İşte bugün biz cesareti örnek alacaksa Peygamber Efendimiz'den, davranışları örnek alacaksa ahlaki boyutta, karşılaşma boyutunda her şeyde biz onu örnek almamız gerekiyor. Ama maalesef bakın yine belirteyim, Kur'an'da genel bir çerçeve içerisinde inananlar kardeştir ifadesini kullanırken bizimle aynı inancı paylaşmayanları biz kardeş göremiyoruz. Çok enteresandır. Yani bir Nakşibendici kalkıp da bir Kadiri'yi kabul etmiyor. Ya o bendendir öbüründendir diyor. Hele Nur cemaati içindeki arkadaşları ben görünce birbirlerini o kadar tenkit ediyorlar. Bir gün yanlarına gittim. Siz Risale-i Nur okuyor musunuz? Evet okuyoruz diyorlar. Biliyorsunuz ki yirmi birinci lema her on beş günde bir okunması gerekli olan ve hiçbir zaman aksatılmaması gerekli olan bir bölümdür. Ben onlara şu soruyu soruyorum. Diyorum ki siz bu insanları tenkit ediyorsunuz değil mi? Evet diyor. Peki İhlas Risalesi'nin üçüncü düsturu nedir? Kardeşlerinizi tenkit etmemektir diyor. Sen bir yandan Risale okuyacaksın, bir yandan üstadın fikirlerini beyan edeceksin, bir yandan yaşasın zalimler için bağıran bir zatı temsil edeceksin, bir yandan da hakikat karşısında hiçbir zaman susmayan bir insan söyleyeceksin, öbür yandan da gelip susacaksın, bir yandan sesini belirtmeyeceksin, böyle mülayim duracaksın. Ya öyle böyle bir insan anlayışı yoktur. Böyle bir Risale-i yoktur. Küçücük bir dünya içinde kalmışız. Hakikatleri bu dünyadan görmeye çalışmışız. Ya pencereyi açabildiğin kadar aç. Peygamber Efendimizin boyutundan bakmaya bak. İnsanları kucaklamak ve kazanmak için çalışacaksın. Ben iyi bu solcu, iyi bu ülkücü, iyi bu Kürtçü, iyi bu filancı, bu filancı derseniz hiç kimseye kazanamazsınız. Siz kendinizi de kaybedersiniz. Bugün zulmün temelinde de zaten tarafgirlik yok mudur? Ve o Risale-i Nur taraftardaki insanlara da sesleniyorum. Diyorum ki tarafgirlik ihlası kıran bir unsur değil miydi? Halbuki Üstad orada diyor El hubbu fillah Allah için seviniz. El-hubbu fi siyase kavramını elinizin tersiyle itiniz diyor. Biz vicdan mekanizmasını merkeze koymadığımız müddetçe hatalar ardı ardına gelir. Korkarım ki bugün mazlum konumunda olan insanlar farkında olmadan kin nefreti içselleştirirlerse ellerine fırsat geçtiği zaman çok büyük tahribatlar yapabileceğini düşünebiliyorum. Çünkü neden? İnsanlar bazen makamın, mevkinin esiri olunca yapacakları zulümde de sınır tanımazlar. O yüzden ben şimdiden diyorum arkadaşlara, duanızın kabul olmasını istiyorsanız, etrafınızdaki insanların size karşı farklı bir davranış içine girmek, girmesini istiyorsanız, içinizde kin nefret adına bir şey olmasın. Ha diyebilirsiniz hocam bize bu kadar insanlar zulmetti şu bu. Yapmışlar, bunu kabul ediyoruz. Ama Allah'ın nazarında mazlumun da ayrı bir değeri var. Değeri bir tarafa atamazsınız. Ha zulmedenlere gelince, zulmedenler mutlaka yaptıkları zulmü mutlaka karşını görürler. Rabbim bizi pısırık dindara, kendini bilmeyen insanlara, zulümde sınır tanımayanlara, korkaklığı benimseyenlere muhtaç ettirmesin. Namerde de ayrı bir şekilde muhtaç ettirmesin. Ama günümüzde gördük ki bazen namertten daha namert insanların da olabileceğini, sizi hiçbir kritere tabi tutmadan ya bir kalemde sizi silen insanları gördükçe etrafınıza bakıyorsunuz. Ya ben mi insanları yanlış görmüşüm yoksa yanlış mı tanımışım? Evet, ben şahsen üzülmüyorum. Bir K H K'lıyım, mazlumum ama Allah'ın nazarında değerliyim. Bunu biliyorum. Mazlumum, duamın kabul edile-, kabul edileceğini de biliyorum. Mazlumum, etrafımdaki insanlar bana hangi gözle bakarsa baksın umurumda bile değil yani. Ben hakikati söylemişsem vaiz olarak, etrafımdaki insanlar hakikati konuşmuşsam yine çıkacağım kürsülere, yine konuşacağım, yine konuşacağım. E o zaman biz Allah'ı temsil mahiyetinde Peygamber Efendimizin gittiği istikamette yürüyorsak söz ve davranışlarımıza çok dikkat etmemiz lazım. Hatta bir arkadaş geldi. Ya hocam dedi, niye biz bu kadar dua ediyoruz, dualarımız kabul olmuyor? Ben ona şu cevabı vermiştim. Siz farkında olmadan kin ve nefret kalbinizi çepeçevre sardığından dolayı dualar bazen bulutları aşmıyor. Oysa ihlaslı olabilsek, kendi işimize dönebilip ya Rabbimize iltica edebilsek, tevekkülü en üst buğutta gösterebilsek, o da gayretullah'a dokunur. Zaten gayretullah'a dokunan bir noktada da Allah'ın bir noktadan sonra artık affedeceğini düşünmüyorum.